Kedi ile Fareler. Bir zamanlar büyük ve eski bir evde yaşayan kalabalık bir fare topluluğu varmış. Bu ev onlar için adeta bir krallık gibiydi. Duvar araları, dolap içleri ve karanlık köşeler farelerin güvenli yuvasıydı. Fareler gündüzleri saklanır, geceleri ortaya çıkar, evin içinde özgürce dolaşırlarmış. Ta ki bir gün eve sessiz, çevik ve son derece kurnaz bir kedi gelene kadar. Kedi geldiği ilk günden itibaren fareler için korku başlamış. Sessiz adımlarla dolaşıyor, hiç beklenmedik anlarda ortaya çıkıp fareleri yakalıyormuş. Fareler ne kadar dikkatli olsalar da her gün bir arkadaşlarını kaybediyorlarmış. Sonunda fareler toplanıp bir konsey kurmaya karar vermişler. En yaşlı fare ortaya çıkmış ve demiş ki, "Bu kediden kurtulmak için bir yol bulmazsak hepimiz yok olacağız." Farelerden biri cesurca söz almış. "Kedinin boynuna bir zil bağlayalım. Böylece geldiğini önceden duyarız ve kaçabiliriz." Bu fikir farelerin çok hoşuna gitmiş. Hepsi heyecanla birbirlerine bakmış. Kuyruğunu sallayanlar, alkışlarcasına zıplayanlar olmuş. Ama tam o sırada yaşlı ve akıllı bir fare sessizce konuşmuş. "Peki o zili kim kedinin boynuna takacak?" Bir anda odada derin bir sessizlik oluşmuş. Kimse sesini çıkarmamış. Ne cesur olan konuşmuş ne de fikri ortaya atan. Çünkü herkes biliyormuş ki kedinin boynuna yaklaşmak bile büyük bir tehlikeymiş. Bir süre sonra fareler başlarını öne eğmiş. Plan ne kadar iyi olursa olsun onu uygulayacak cesaret yoksa hiçbir işe yaramayacağını anlamışlar. Ve o günden sonra fareler sadece fikir üretmenin değil, sorumluluğunu üstlenmenin de önemli olduğunu öğrenmişler.